Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz, yine ve yeniden beraberiz. Gerçek Sağlık programlarımıza devam ediyoruz inşallah. Hastalar Risalesi'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. altıncı devaya kadar gelmiştik hocam.
Evet hocam.
Murat hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Hocam.
Nasılsınız hocam?
Allah razı olsun hocam. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Hocam şimdi altıncı devadan devam edelim inşallah.
Evet hocam.
Ee, buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Altıncı deva. Ey elemden teşekkü eden hasta! Senden soruyorum. Geçmiş ömrünü düşün ve o ömürde geç ve o ömürde geçmiş lezzetli safa günleri ve bela ve elemli vakitlerini tahattür et. Herhalde ya oh ya ah diyeceksin. Yani ya elhamdülillah şükür veyahut va hasreta va esefa kalbin veya lisanın diyecek. Dikkat et. Sana oh elhamdülillah şükür dediren senin başından geçmiş elemler, musibetlerin düşünmesi bir manevi lezzeti de deşiyor ki senin kalbin şükreder. Çünkü elemin zevali lezzettir. O elemler, o musibetler zevaliyle ruhta bir lezzet, irsiyet bırakmış ki düşünmekle deşilse ruhtan bir lezzet akıyor, şükürler takattür ediyor. Sana va esefa va hasreta dedirten eski zamanda geçirdiğin lezzetli ve safalı o hallerdir ki zevalleriyle senin ruhunda daimi bir elem irsiyet bırakıp ne vakit düşünsen o elem yine deşiliyor, esef ve hasret akıtıyor. Madem bir günlük gayrimeşru lezzet bazen bir sene manevi elem çektiriyor ve muvakkat bir günlük hastalıkla gelen elem çok günler manevi lezzeti sevapla beraber zevalindeki halas ve kurtulmaktan gelen manevi lezzet vardır. Evet hocam.
Senin başındaki şimdilik bu muvakkat hastalığın neticesi ve üç yüzündeki sevabı düşün. Bu da geçer yahu de şekva yerinde, yani şikayet yerinde şükret.
Evet hocam.
Evet hocam. Şimdi ey elemden teşekkür eden hasta. Yani her devada şöyle bir hitap şekli var. Farklı farklı. Burada da elemden şikayet eden hastaya diye bir hitapta bulundu. Senden soruyorum. Bir soruyla soruluyor. Geçmiş ömrünü düşün ve o ömürde geçmiş lezzetli safa günleri ve bela ve elemli vakitlerini tahattür et. Yani hatırla.
Evet.
Her insan geçmiş hayatında hem sefalı güzel günler vardır.
Güzel günler ve kötü günler vardır. Evet.
Bir de elemli, musibetli, sıkıntılı günler vardır. Herhalde ya oh ya ah diyeceksin.
Yani ya oh diye sevinecek, ferahlayacak veya ah diye yani böyle bir e, özlemle, e, böyle bir sitayişle bahsedecek.
Evet. Başka ihtimal yok. Ya oh ya ah diyeceksin değil mi?
Hı hı. Yani ya elhamdülillah şükür veyahut va hasreta va esefa. Yani böyle bir hasretle, esefle, e, elemle böyle bir yad etmek olacak.
Evet. Üzüntüyle evet.
Dikkat et. Sana oh elhamdülillah şükür dediren senin başında geçmiş elemler, musibetlerin düşünmesi bir manevi lezzeti deşiyor ki senin kalbin şükreder. Çünkü elemin zevali lezzettir.
Lezzettir.
Zevali elem lezzet olduğu gibi zevali lezzet dahi elemdir hocam.
Elemdir.
Bu bir kaide malum.
Kaydedir evet.
Buyurun hocam. Bu noktada bir şey.
Yok, hani dediğinizi dedim hocam.
Aha.
Evet.
Şimdi hocam yani bu da insanın hayatında olan bir şey. Geçmişe dönüp baktığımızda gerçekten böyle bir elemli, musibetli bir şey geçirince veya bir sınav süreci diyelim mesela. Hani biz işte tıp fakültesi mezunuyuz. İşte bir sınav süreci oluyor, tıp fakültesi süreci oluyor. Yani geriye dönüp baktığında ya diyorsun iyi ki geçmiş, yani işte sıkıntılı, yoğun böyle değil mi?
E, kurtulmuşuz diyoruz çok şükür.
Böyle yoğun ders çalışmaların olduğu süreçler diyoruz. Çok şükür kurtulduk. Hani diplomamızı aldık, çalışıyoruz.
Evet.
Veya işte çocukluk döneminde hani insan zorlanıyor okula gidip gelirken veya başka bir hastalık geçirebiliyor.
Evet.
Veya e, işte şu an malum kış mevsimi daha kısa süreli hastalıklar yaygın oluyor. Böyle bir hafta iki haftalık bir üst solunum yolu enfeksiyonları e, sık sık geçirebiliyoruz. Yani o süreçte insan hakikaten zorlanıyor ama sonra geçince de oh diyor ya böyle bir rahatladım, kurtuldum. E, yani hastalıkta böyle bir şey de var demek.
Evet. Aynı mana hastalıkta da var.
Hı hı. Çünkü elemin zevali lezzettir. Elemler o musibetler zevali ile ruhta bir lezzeti irsiyet. Yani bir lezzeti böyle bir miras gibi değil mi hocam? Bir kök gibi bırakıyor ki, bırakmış ki düşünmekle deşilse ruhtan bir lezzet akıyor, şükürler takattur ediyor.
Takattur ediyor.
Yani böyle katre katre damlalan, damlatıyor. Ruhta demek ki o manalar var değil mi hocam?
Evet.
Onu düşündükçe o elem geçtiği için o elemin zevaliyle gitmesiyle o şükür manası, iyilik, mutluluk oradan böyle bir damla damla değil mi hocam?
Evet.
Dökülüyor tabiri caizse. Sana va esefa va hasreta dedirten eski zamanda geçirdiğin lezzetli ve safalı o hallerdir ki zevalleriyle senin ruhunda daimi bir elemi irsiyet bırakıp ne vakit düşünsen o elem yine deşiliyor, esef ve hasret akıtıyor.
Tam tersi de var içinde geçer.
Madem bir günlük gayrimeşru lezzet bazen bir sene manevi elem çektiriyor ve muvakkat bir günlük hastalıkla gelen elem çok günler manevi lezzeti sevapla beraber zevalindeki, yani onun bitmesindeki, yok olmasındaki halas, yani kurtulmak ve kurtulmaktan hemen arkasına geldi zaten, gelen manevi lezzet vardır. Senin başındaki şimdilik bu muvakkat hastalığın Yani şu an bir hastalığa hitaben.
Bu geçici hastalığın, evet.
Ya zaten hastalıkların yüzde seksen doksan hani şey böyle tabii ki bazı genetik hastalıklar var. İnsanı yatağa düşüren, bir ömür devam eden hastalıklar da var. Onlar daha az. Ama günümüzde kronik hastalıklar daha böyle bir e, yoğun olarak he, uzun vadeli.
Uzun vadeli.
Ama böyle şöyle hocam, insan biraz rahatlayınca hani çok günlük hayatta da çok zorlamayacak şeyler yani böyle.
Hı hı.
E, ama hep böyle sürünceme de oluyor böyle ağrı, sızı ama biraz akut şeyleri oluyor, atakları oluyor belki.
Evet.
Daha çok o insanları şu an muzdarip ediyor. Kronik hastalıkların akut atakları.
Evet.
Ee, işte bu yani muvakkat, geçici. Baş ağrısı geçecek, işte tansiyon geçecek, değil mi?
Evet.
İşte fibromiyalji, kas ağrısı geçecek.
Bir kere bu dünya muvakkat.
Hı.
Bu dünya geçici.
He, daha böyle yani daha böyle ufuk yani uf, ufka bakarsan öyle olur.
Onu düşünün. Evet, geniş perspektiften bakarsak
Hı hı. E, neticesi ve üç yüzündeki sevabı düşün. Bu da geçer yahu de şekva yerinde.
de şükret.
Yani şikayet yerinde şükret.
Şükret.
Evet hocam buyurun.
Altıncı deva haşiye. Ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap çeken kardeşim. Bu dünya eğer daimi olsa idi ve yolumuzda ölüm olmasaydı ve firak ve zevalin rüzgarları esmeseydi ve musibetli, fırtınalı istikbalde manevi kış mevsimleri olmasaydı ben de seninle beraber senin haline acıyacaktım. Fakat madem dünya bir gün bize haydi dışarı diyecek, feryadımızdan kulağını kapayacak. O bizi dışarı kovmadan biz bu hastalıklar ikazatıyla, uyarısıyla şimdiden onun aşkından vazgeçmeliyiz. O bizi terk etmeden kalben onu terke çalışmalıyız. Evet, hastalık bu manayı bize ihtar edip der ki, senin vücudun taştan, demirden değildir. Belki daima ayrılmaya müsait muhtelif maddelerden terkip edilmiştir. Gururu bırak, acizini anla, malikini tanı, vazifeni bil, dünya ne için geldiğini öğren. Kalbin kulağına gizli ihtar ediyor. Hem madem dünyanın zevki, lezzeti devam etmiyor. Hususan meşru olmazsa hem devamsız, hem elemli, hem günahlı oluyor. O zevki kaybettiğinden hastalık bahanesiyle ağlama. Bilakis hastalıktaki manevi ibadet ve uhrevi sevap cihetini düşün, zevk almaya çalış. Evet Ziya Hocam.
Evet.
Yine Üstad Hazretleri.
Buyurun hocam, siz bir analiz edin.
Evet, yine burada fani olduğumuzu, yine bu dünyanın muvakkat olduğunu, bir gün dünya bize buradan çık diyeceğini. Yani dünyada bin yaşında adam yok şu an. Yani bin yıllık adam var mı? En fazla yaşayan yüz yaş şu an. yüz yirmi yaş, yüz elli yaş. Eninde sonunda bu dünya sana haydi dışarı diyor.
Diyor ya, fazla yaşayan bize kadar yaşıyor.
Bir nevi biraz yüzsüzlük etmemek lazım. O bize kovmadan bizim yani ona kalbimizi dönüp sırtımızı dönüp o, aşk, o aşkı kesmemiz lazım. Biz de direkt aşk kelimesi kullanıyor.
Yani yüz sene sonra bu dünyada şu an mevcut olan insanların belki yüzde doksanı olmayacak değil mi hocam? yüz sene sonra.
Evet.
Belki yüzde doksan dokuzu, belki de hepsi.
Olmayacak.
Yani yüz elli sene sonra, iki yüz sene sonra hiç, hiçbirimiz olmayacağız. Ee, yani bu da bu doktorun görevi mi hocam bunu sorgulamak? <laughs> Hı?
Yani işte doktorun da bu bakış açısında olması lazım. Bunları bilmek lazım. Bu inançta, bu düşüncede olmak lazım. Çünkü öyle bir bazen de öyle bir yaklaşıyoruz ki yani muhakkak bu hastalıktan kurtulmak lazım. Yani hastayı da kurtarmam lazım. Veya bizim başımıza geldiğimizde biz de bunu hani bu hastalıktan kurtulmam lazım. Böyle çünkü dünyaya dört elle sarılıyoruz. Yani o, o düşüncede oluyoruz bazen.
Yani bu hani ümit ve korku ince çizgisi vardır yani. Eskilerin tabiriyle haf ve reca.
Reca.
Ee, yani aslında biraz o ince çizgi, hassas bir çizgi. Yani biz doktoruz. Hani insanların sağlığına kavuşması için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Yani bu, bununla mükellefiz zaten. Hem vicdanen, hem insaniyeten, hem İslamiyeten bununla mükellefiz. Hasta da kendi sağlığını korumakla mükellef malum değil mi?
Evet.
Yani o emaneti, o Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği o emaneti maddi manevi muhafaza etmekle mükellef.
En iyi şekilde bakacak.
Şimdi ama bununla beraber hani akıp giden bir ömür var ve dalgalı bir ömür. Sürekli selin üstündeki bir yaprak gibi değil mi?
Tabii inişli çıkışlı yapıyor.
Her tarafa hızlı gidiyoruz ama her tarafa tabiri caizse sağa sola vura vura, yalpalaya yalpalaya gidiyoruz. Yani hayat hep böyle bir dinamik. Ama yani bir kutu la yemut dediğimiz, yani hiç ölmeyecekmişiz gibi bir yaşama sır şey var, yaşama, yaşama isteği var insanda. Ama göz önünde de bir tabiri caizse bir ölüm canavarı da var. Orada duruyor yani oraya doğru da gidiyoruz. Yani bu dengeyi de nasıl korumamız lazım acaba?
Evet işte hocam dengeyi korumak, <laughs> evet.
Yani hastaya hem ümit vereceğiz <laughs> hem de diyeceğiz ki yani aslında belki bu şey var yani bu dünyanın fani olduğunu anlamak belki veya onu hissetmek veya onu da iyice e, karşı tarafa hissettirmek e, hastanın ve doktorun yükünü biraz azaltır sanki değil mi hocam?
Fani olduğumuz tabii ki. Evet. E tabii ki. Acaba hocam çok sık hastalananlar o dengeyi gözetemediği için mi Cenab-ı Hak sürekli uyarı veriyor? Onun ihtiyacı daha mı çok diyebilir miyiz?
Hocam ona bir şey diyemeyiz. Bence öyle kategorize edemeyiz. Çünkü kendi nefsine hı,
Ya herkes kendi nefsine, hani dışarıdan özel kendine, kendine benim ihtiyacım daha çok diye belki.
çünkü onu kategorize ettik mi bence olay bambaşka hale gelir. Çünkü hastalığın ve musibetin kime geldiğini, niçin geldiğini çok böyle bu bundan dolayı oldu diyemeyiz. Zaten onu düşünmemiz de aslında o yükü arttırır yani. Burada yani her çok farklı hikmetler var, çok farklı kategoriler var ama biz hep bardağın olumlu tarafından bakmamız lazım. Yani işte burada bir insan hasta olmuş, biz onunla, ona yardımcı olmamız lazım sıhhatine kavuşması için. Hani hem bir normal bir insan olarak hem bir doktor olarak. Ama hani geçici bir ömür var sonuçta. Her daim Yani yaşamayacağız. Sağlıklı da olmayacağız. Yani bu bakış açısı sanki böyle insanın üstündeki o yükü çok azaltıyor. Çünkü evham, o psikolojik yük var ya, hastalığı birden bine yükseltiyor. Yani diyelim adamın bel fıtığı var. Hani malum her bel fıtığı aynı değil değil mi hocam?
Evet.
Mesela M R'da bakıyoruz işte herkese diyelim, herkese demeyeyim de yani M R'ına bakıyoruz. Aynı farklı kişilerin M R'ında diyelim fıtık var, görünüyor.
Hı hı.
Ama şikayetleri aynı oluyor mu hocam? Boyu, kilosu her şey de aynı olsun.
Tabii farklı geliyor.
Olmuyor. Yani fizyolojisi her şey aynı olsa bile birinde bakıyorsun bel fıtığı çok daha ağrı şey yani ağrının şiddeti daha fazla olabilir. Diğerinde daha az olabiliyor. Bu sadece mekanik durumla da izah edilemiyor. E kişinin stresi, psikolojisi, yani sürekli acaba bende bir şey var mı yok mu? Böyle hep böyle o kendi yükünü var yani gemiye bırakıp üstüne oturmuyor ya, hep böyle sırtlamaya çalışıyor. Veya arabaya biniyor. Hani çantasını hep elinde taşıyor, taşıyor. Uçağa biniyor. Çantasını, yükünü taşıyor.
Tevekkül edemiyor.
He, edemiyor yani. Ya zaten onun içindesin yani. Bir bıraksan, yani bırak, bırakıp tamamen de başıboş bırak demiyoruz değil mi yani?
Hı hı.
Hani yükünü indir, üstüne otur. Çantanı indir. Yani yine gözette sahip çık. Yani bedenimiz de öyle sanki. Yani böyle tamamen dört elle sarılmaktan ziyade ya tam bu beden emanettir. Yani bunu gidebildiği kadar götüreceğim. Ama biraz da bir sakin bir kafayla demek ki olaylara böyle de bakmamız gerekiyor.
Evet. Yani şu mana Üstad bu hastalığa her açıdan değinmiş bu eser.
Elhamdülillah.
Yani hiç boş bir delik bırakmamış. Her açıdan değinmiş. Düşünemeyeceğimiz şeylere bile değinmiş. Dünya zevkini düşünerek hastalıktan ızdırap çekmek. Değil mi? İşte ben dışarı çıkamıyorum, ben gezemiyorum, ben maça gidemiyorum, ben işte kafeye gidemiyorum, ben işte arkadaşlarımla eğlenemiyorum. Değil mi? Hastalık bunlardan seni alıkoyuyor. Bundan dolayı bir ızdırap çekiyorsun. Buna bir reçete yazmış. Eğer ne diyor? Sen ölümsüz olsaydın, sen la yemut olsaydın ben de senin gibi sana acıyacaktım. Oturup üzülecektim. Ama bir gün sen hayır dünya sana dışarı diyecek.
Eyvallah.
Hadi kış diyecek sana. Dışarı çık diyecek. Bu dünyadan pılımızı pırtımızı toplayıp gideceğiz yani.
Evet hocam. Allah razı olsun. Yedinci devayı da geçelim hocam.
Evet hocam. İsterseniz siz buyurun.
Birkaç dakika kaldı hocam. Yedinci deva, ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta. Cümle, cümle de gidebiliriz hocam. Yani sağlıktaki o lezzeti kaybeden hasta.
Evet.
Yani tanımlar da ince herhalde. Oradaki manaya biraz atıf var. Yani sıhhatin lezzetini kaybeden hasta biraz daha günlük hayatta çok gördüğümüz belki biraz daha hafif hastalıklar da olabilir.
Hı hı.
Senin hastalığın sıhhatteki nimet ilahiyenin lezzetini kaçırmıyor, bilakis tattırıyor, ziyadeleştiriyor.
Bu ne demek hocam?
Her şey zıttıyla bilinir meselesi hocam.
Hı.
Yani senin hastalığın, sıhhat, hastalığın olmasaydı senin sıhhatinin lezzetini hiç bilmezdin. Gaflet ediyorsun. Gaflette olduğun için o sağlığın kıymetini, nimetini anlamazsın.
Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder.
Kaybeder. Çok güzel bir kelime.
Bir şey devam etse tesirini kaybeder.
Tesirini kaybeder.
Yani bu başlı başına yani müthiş bir düstur, bir prensip gibi.
İşte gaflet olur. Evet.
Yani bu her işte böyle değil mi hocam?
Evet.
Yani tek düze bir şey varsa o kıymetini kaybediyor.
Zevksiz, tatsız oluyor.
E, anlamını yitiriyor.
Bu dünyanın en güzel zevki de olsa, en güzel yemek nedir hocam? Kebap.
Ya kişiden kişiye değişir diye.
Benim için kebaptır hocam ben Adana. Her gün Adana yesen bıkarsın.
Bakarsın değil mi?
Evet.
Enteresan yani.
Her gün tesirini kaybeder.
Tesirini kaybediyor.
Her gün baklava yesen sıkı, sıkılırsın.
Her gün su içsen ama.
Dünyadaki en büyük lezzet için, yani en büyük lezzetin bile, en, en büyük lezzet için bile geçerli bu. Değil mi?
Ve suda da bazen öyle olur. Enteresan. Su, hava. Yani onlarda ihtiyaç daha fazla. Her daim çünkü kendimizi muhtaç hissediyoruz. Ama onda da belli bir şeyden sonra böyle monoton oluyor. Yani yemek gibi değil. O artık bir monotonlukla o gidiyor, onu hissetmiyorsun yani.
Evet. Su aslında zaruri bir ihtiyaç.
Hı?
Hava gibi.
Hava gibi.
Yani şöyle bir şey. Ama susuz kaldığın bir, bir, birkaç saat susuz kal, ağzın kurusun, az kana kana içersin.
Hı hı. Ee, mesela bazen hastalara diyoruz ya işte iki litre su iç. İçemiyor hasta yani. Mesela bir litre yani.
Sıkılıyor. Su bile sıkıyor.
Çünkü tabii sıkıyor.
Evet.
Kesinlikle öyle. Mesela havada da öyle. Aslında bilinçli nefes alıp verse sıkılır insan.
Allah'tan insan işte, işte Allah'tan <laughs> Allah'tan bize Rabbimiz öyle bir şey vermemiş.
Değil mi?
Bize bir inisiyatifsi bırakmamış.
Değil mi? Değil mi? Ne, he, yani nefesi biz çünkü e, kendi kontrolümüz dışında sürekli alıyoruz.
Otomatiğe bağlamış yani. Evet.
Yani aslında hepsi bu manaya dahil. Yani böyle bu tarz bir soru gelebilir diye söyledim yani.
Evet.
Ama yine ki ihtiyaçların kategorisi farklı. Tabii ki havanın ihtiyacı, suyun ihtiyacı, yemenin ve yemeğin farklı kategorileri var.
Evet. Allah'ın Rahim isminin bir tecellisi herhalde. Allah. Havayı bizim inisiyatifimize bırakmaması. İnisiyatifimize bıraksaydı belki arada unutacaktık. Çünkü hava su gibi değil.
Hı hı.
Hava olmazsa olmaz. Havasız kalsak ölürüz. Allah bize acımış, merhamet etmiş ki bizim inisiyatifimize bırakmamış. Kalp atışı da aynı. Allah bize acımış, merhamet etmiş ki bizim inisiyatifimize bırakmamış. Yaşamın idamesi için gerekli olan şeyleri Cenab-ı Hak otomatiğe bağlatmış yani bizde.
Yani hatta diyor ehli hakikat müttefiken diyorlar ki innemel eşya'u tu'rafu bi ezdadiha. Ne demek hocam?
Evet, her şey zıttıyla bilinir.
İnnemel eşya'u yani her şey tu'rafu yani eşyanın tarifi, ilmi değil mi?
Bilinir. Bilinmesi, evet.
Onun mahiyeti bi ezdadiha. Her şey zıddıyla bilinir.
Zıttıyla.
Malum şu an mesela burada bir ışık var. Ee, bir de karanlık var. Yani karanlık olduğu için bu ışığı görüyoruz. Değil mi hocam?
Evet.
Yani siyah, beyaz birbirini gösterir. Ee, işte iyilik, kötülük, adalet, zulüm ee, ve benzeri ve benzeri.
Allah her şeyi çift yaratmış dünyada.
Hı hı.
Her şey.
Her şey zıddıyla biliniyor.
Hadi.
Bu da bir kaide. Hı. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez, lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa hararet, sıcaklık anlaşılmaz, zevksiz kalır. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. İllet olmazsa yani hastalık olmazsa afiyet zevksizdir.
Maraz olmazsa sıhhat lezzetsizdir. Madem Fatır Hakim insana her çeşit ihsanını ihsas etmek, hissettirmek ve her bir nevi nimetini tattırmak ve insanı daima şükre sevk etmek istediğini şu kainatta çeşit çeşit hadsiz enva nimeti tadacak, tanıyacak derecede gayet çok cihazat ile insanı teçhiz etmesi gösteriyor ki elbette sıhhat ve afiyeti verdiği gibi hastalıkları, illetleri, dertleri de verecektir. Yani konumuzla bağlantılı olan ana nokta sanki burası hocam, değil mi?
Evet. Evet.
Yani her şey zıddıyla bilinir. Cenab-ı Hak da her türlü ihsanını, nimetini insana hissettirmek istiyor. Dolayısıyla o hissettirmesi için de bazı tabiri caizse bizim hoşumuza gitmedi, gitmeyen şeyleri bize gösteriyor. Bize hissettiriyor ki onun nimet cihetini bilelim. Senden soruyorum. Bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzetli, zevkli nimet ilahiyeyi hissedip şükreder miydin? Elbette şükür değil, belki düşünmeyecektin. Şuursuz o sıhhatı gafletle, belki sefahete sarf ederdin.
Evet. Yani her şey zıttıyla bilinirin özeti. Sağlık, hastalık varsa manalıdır. Hastalık yoksa sağlığın da manası yok.
Yani mesela işte gözümüz diyelim gün boyunca açık, gözümüzle birçok işi yapıyoruz. Ama gerçekten farkında değiliz. Yani gözümüz var mı yok mu?
Hiç.
Biraz ufak bir ağrıyınca, acıyınca o gözüm ağrıyor, kızardı işte. Konjonktivit oldu falan filan. İşte burnumuz sürekli nefes alıyoruz. Ağzımızla işte nefes alıyoruz. Çok farkında değiliz gerçekten, değil mi?
Evet.
Yani biraz ufak bir ağrı olunca, bir sızlama olunca hmm, diyoruz böyle bir şeyimiz de varmış gibi. Yani bu da insanı insan yapan olgulardan, insanı kemale erdiren hakikatlerden birisi sanki, değil mi hocam?
Evet.
Yani yoksa o insan insan yapan, insanın maddi organlarını bile hissettirecek bir mana olmazdı. Ancak bu şekilde biz hissedebiliyoruz yani.
Evet Sayın Hocam, süremizin sonuna geldik. İnşallah ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun hocam.
Konu kapatalım inşallah.
Evet.
Evet kıymetli dinleyicilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. İnşallah sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.